Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni paylaşılan bu fotoğrafları yayınlıyoruz. İşte biraz önce Instagram hesaplarından bu muhteşem kareleri paylaşan çiftimiz binlerce like, binlerce yorum aldı. Ve tabii ki ben de hemen bu görüntüleri kanalımdaki Sen Çal Kapımı sevenler için paylaşıyorum. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Tabii ki ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.